Her zaman öfkeli ama neden ya da neye ve kime öfkeli oldukları ile ilgili hiçbir fikirleri yok. İçimde sebepsiz bir öfke var diyorlar ve bu öfke yüzünden çoğu zaman istemedikleri davranışlarda bulunuyorlar. En yakınlarına bağırıyorlar, çocuklarına bağırıyorlar. Sonra da sevdiklerimi kırıyorum diye üzülüyorlar ve suçlu hissediyorlar. Duygu yükü üzerine duygu yükü biniyor ve bu olumsuz duygular da bize hiç iyi gelmiyor. Öfke problemimiz varsa, yani gerçekte neden öfkeli olduğumuzu bilmiyorsak, düşünmek için biraz kendi içimize çekilmeli ve kendimize zaman ayırmalıyız. Kendinize şu soruları sorun. En çok ne zaman öfkeleniyorum? En çok kime öfkeleniyorum? En çok hangi hareket karşısında öfkeleniyorum? Bunun altında ne olduğunu net olarak bulmanın çok faydası olur. Örnek vereyim, büyürken her yaptığınıza karışılmışsa, kendi kararlarınızı vermenize izin verilmemişse ve bu yüzden istediğiniz yolda yürüyememişseniz, hayatı istediğiniz gibi şekillendirememişseniz, size her karışıldığında çok ufak bir konu için bile olsa aniden parlarsınız. Kimsenin hiçbir şeyi yapacağınızı söylemesine tahammül edemezsiniz.